Eti buraya alabiliyoruz mu? Yok. Bıçak vasıtasıyla hayvanlardan ede, elde edilmiş bir çeşit yemek. Tüketilebilir, kamp ateşinde ve ızgarada pişirilebilir ya da mutfakta çeşitli yemeklerde kullanılabilir. Kamp ateşinde veya ızgarada. Tamam işte. Hmm. Uyumak istemiyorum ben. Nasıl şey yapabiliriz? Ha bak burada oluyor şimdi. Ee, az kaldı neredeyse açlıktan bayılacağız. Bir etimiz daha kaldı. Balık. Neyse şu an balık şey yapamıyoruz. Ee, hemen etlerimizi yiyelim. Hiçbir şey yapmıyor ya bu. Hiç doyurmuyor. Hmm. Bu zehirlenebiliriz. Sağlık yüzde üç. Baksana. Daha az takat tüketimi. yüzde kırk saniye etki süresi. Vay be. Daha az gıda tüketimi. E biz şimdi ne yiyeceğiz? Burada bir şey var mıydı? Sandıkta bir bakmam lazım. Un var. Ahırdaki el değirmeninde tahılların veya yel değirmenindeki değirmen taşının öğütülmesiyle yapılan bir tür zana, zanaat malzemesi. Mutfakta çeşitli yemeklerle kullanılabilir. Tamam da ben sana şey soracağım yani yulaf böreği. Aa, bizim böreklerimiz var ya. Bunları alalım.
Gübre değil. Yok. Yulaf böreğimizi yiyelim bir tane o zaman. Ee, nasıl? En- envanter? Ye. Bak, doksan sekiz. Tamam. Şimdi em, belki o genci görürüz ya. Biz çok erken şey yaptık ya. O gençle konuştuk. Aslında biz hazırlıklı olmamız lazımdı. Ve görevleri yapa yapa şey yapmamız lazım. Neyse, çocuk biraz hayal kırıklığına uğradı ama beklesin, başka zaman şey yaparız ya. Şu an alamayacağım onu. Acaba daha burada mı? En son burada görmüştüm onu. Bak orada bekliyor. Maalesef alamıyorum. Yine basit bir ev yaptım boşuna ama acaba doğru mu bilmiyorum ya.
Hail, friend.
yüzde otuz sekiz keyfi düştü. Sana biraz yakından bakabilir miyim? Tamam, ev. Nasıl yapacağız? İş yeri mi? İki tane ev var.
Hail, friend.
Sa- selam olsun sana yoldaş. Ee, eve girdin mi şimdi?
Beceriler. Sağ kalım bilgisi. Hmm. Dağ gibi adam. Sağlık puanı yüzde on arttır. Dağ gibi adam. İki puan var değil mi? Evet. Sağ kalım sevgisi. Gözlem moduna çubukları, taşları, mantarları, tüyleri ve şifalı otları görebilirsin. Hmm. Onu nasıl yapacağız? Bakalım sonra. Ama önce bir sağlık inatçı mı? Gıda ve su yüzde on daha yavaş azalır. Bunu yapalım. Seviye yükselt. İyi ya. Bunları yükselte yükselte şey yaparız. Teknoloji. Ne oldu? Yüzde kaçtayız? Bakalım biz bu bizim arkadaşla konuşalım da. Galiba bir gece sonra bu iki, üçüncü gün oluyor değil mi? İkinci gün. Ha, üçüncü gün mü? Ee, şey oluyor o zaman. Bizim bu arkadaş nerede ya? Üçüncü günden sonra mevsim şey oluyor galiba. Konuşalım. Selam, ne yapabilirim senin için? Selam, sen Dobroniga'sın değil mi? Tanıştığımıza sevindim ve ben Ra e, Racimir. Doğrudur, ben memnun oldum Racimir. Hayırdır? Ee, Onigost bana biraz yemek verip iyileştirebileceğini söyledi. Haftalardır doğru dürüst bir şey yemedim. Yani adam kıllı senin için ne anlama geliyor bilmiyorum ama sıcak ve doğrucu bir şeyler ikram edebilirim sana. İnanılmazın da ötesinde bir şey bu.
Ha şöyle, şimdi kendinden bahset biraz. Kocamı nereden tanıyorsun? Söylenecek pek bir şey yok aslında. Bu vadiye geliş amacım Lordan amcamı bulmaktı ama arayışımın bu kadar kısa süreceğini beklemiyordum doğrusu. Unigost'un arkadaşıydı evet. Gözleri aynı seninkiler gibiydi, oradan hatırladım. Başın sağ olsun. Önemli değil, ben bile hatırlamıyorum kendisini. Annem ne anlattıysa hakkında onu biliyorum. Annem amcamı hep ağabeyi gibi görmüştü. Bize yaptığı ziyaretleri kestiğinde dahi ona karşı olumsuz duygular beslemedi. Duyduğuma göre bir, bir sürü insan dahil olmuş bu işe. Elemanda özel bir şeylerin olduğu aşikar. Evet, zor bir iş değil mi? Başkalarının sorumlulukları yerine kendinin, kendininkilerle ilgilen ufaklık. Herkes kendini dev aynasında görüyor ne de olsa. Böyle bir şey söylediğin için teşekkür ederim. Çok ihtiyacım vardı. Benden konuşmayalım artık. Senden bahsedelim. Bir tür gezgin ozanlar grubunun bir parçasıydım. Bir türlü en- enstrüman çalmayı öğrenme, öğrenemedim ama sesim fena değildi. Amcamın ölümünden çok geçmeden bu vadiye yolumuz düştü. Unigost'un ülkü gördüğüm Unigost'un ilk gördüğüm anı dün gibi hatırlıyorum. Ne kadar üzgün olduğu gözlerinden belliydi. Lordan sadece arkadaşı değil, onun bir parçasıydı. Ekip birkaç gün sonra ayrılmıştı ama ben kalmıştım. Unigost'un orada oluşu bana bir şeyler anlatıyor gibiydi. Onun yanında olmalıydım. Aramızdaki yaş farkı çok belli ol- oluyor değil mi? Hayır, pek sayılmaz. Ne yaşlı bir moruk olduğumu mu ima etmeye çalışıyorsun? Yok yahu, neyse, demek seni buraya aşk bağladı. İnanılmaz bir şey ya. Evet, öyle de denilebilir. İster düşüncesizlik de ister aptallık, istersen de hatalı muhakeme. Tamamen sana kalmış. İstediğin kadar rol yap. Mazlum bakışlar olan dedeye düştüm, düştün değil mi? Evet, beni kimsenin edemediği kadar sinir ediyor. Ancak gel gör ki o olmadan nasıl nefes alırım hayal edemiyorum. Neyse, çok yumuşak yüzlü olmaya, olmayayım hemen. Senin yolun uzun daha. Seninle konuştuğumuz her bir saniye benim için bir zevkti Dobroniga.
Buyur, pek bir şey değil ama yeni bir sayfa açmaya karar verirsen işine yarar. Her şey ateş pahası şu günlerde. Gerçekten minnettarım ancak sadaka sadaka kabul etmiyorum. Başımın çaresine bakarım. Kahraman olmaya çalışma işte. İç geçirir beyler. Tamamdır. Madem benim için bir şey yap, e, yapın. E, madem benim için bir şey yapın. Evet, belki sadaka gibi duruyor ama ilk maaşınız için makul. Ne oluyor ya? E, okumadım şimdi ya. Köyde Jagorniva diye bir çiftçi var. Genelde tavernaya çav- çavdarı o satardı. Ama uzun süredir kadından hiç haber almadık. Depodaki mallar bitti bitecek. Biramız biterse bu insanlara neler olacağını tahmin bile edem- etmek istemezsin. Ne olmuş yani, birasız yaşayamıyor musunuz mu? Oldu bir bira demişken Unigost kendimize de birkaç tane almamı istedi. Tabii ki de buyur. Harika, teşekkürler. Bana Lordan hakkında hikayeler anlatmak için söz verdi. Anlıyorum, durum buysa yapacak bir şey yok. Aha, teşekkürler. Bunu da hallettik. O zaman yavaş yavaş akşam oluyor sanki. Son günümüzü o zaman şey yapalım. Teslimat adresi Unigost Yulaf birası iki tane. Nerede o? Burada olması gerekiyor değil mi? Yoksa uyuyor mu daha? Unigost ne iş? Racimir. Unigost Koyak'ta evi olduğu için gurur duyan birine bakıyorsun şu anda. Yanımda bira da getirdim. Gerçekten iyi bir iş çıkardın. Pekala, şu bal rengi güzellikle bir ağzımın kuruluğunu gidereyim de düşünmeye başlayayım. Lordan ölmeden evvel yirmi iki sene geçirdik. O benim geç- gerçek anlamda en iyi arkadaşımdı. Hatta kardeşimdi. Tanıştığımız günü daha dün gibi hatırlıyorum. O zamanlar yirmi beş yaşındaydım. Aynı zamanda doğduğum yer olan Jellenberg'in büyük şehrinde yaşıyordum. Orada nefret etmesine ederdim ancak ev olarak gördüğüm tek yer de or- orasıydı. Belki günün birinde bu konuda sana daha fazla şey anlatırım. Neyse neyse. Kendi başımın çaresine bakmak zorundaydım ki baktım da. Yap- yapabildiğim tek şey yaptım. Yani çalıp çarptım. Çırptım.
Ben yine okumadım ya. Öyledim. Bayağı iyiydim aslında. Hırsızlık yapmak benim için çocuk oyuncağıydı. Çatalının ucundan yemeğini bile ruhun duymadan çalardım. Beni motive eden şey ise açgözlülük değil, hayatta kalma içgüdüsüydü. Bunda hiç zevk almadım dersem yalan söylemiş olurum. Gayen ne olursa olsun hazırız, hırsızlık suçtur. Bence böyle diklenmeden önce hikayenin devamını da dinlemelisin derim ben. Pardon ya, devam et. Schellenberg'e her sene gelmek geleneksel bir kutlama yapardık. Kentteki tüm yabancılar bu kutlamaya gelirdi. Benim mesleğimde bunun ne demek olduğunu tahmin edebilirsin belki. Yıllık kazancımı en kısa sürede çıkartabilirdim. Oradan birkaç sikke, buradan bir iki ta- taki, buradan da bir çift bot derken takı, bir iki takı değil mi? Şuradan bir çift bot derken belinde para kesesi taşıyan bir asilzade gördüm. Kese resmen beni buradan kurtar diye bağırıyordu. Arkadan da şey sesleri geliyor ya, ördek sesleri. Kalabalıkta sinsice arkasına yaklaştım. Savaşça elimi keseye götürdüm ve kavrayarak avucuma aldım. Ondan sonra yapmam gereken tek şey arkama dönüp kalabalık içinde kaybolmaktı. Nereden baksan bu işi bin kez yaptığım için benim için çocuk oyuncağı gibi olmuştu. Ne oldu? Yüzüme yediğim yumruk öküzden tekme yemişim gibi hissettirmişti. O an öyle bir şok olmuştum ki, çok değil şok. O an öyle bir şok olmuştum ki ne olup bittiğini yere düşünce anlamıştım. Kafam çatlıyordu. Gözlerim açıktı ama her şey bulanıktı. Net olarak gördüğüm ilk şeyi neydi biliyor, neydi biliyor musun? Bir darbe daha mı geliyor yoksa? Aha hayır. İki farklı gözü olan bir adamın suratındaki büyük ve söz alıcı bir gülümsemeden bahsediyordum. Bahsediyorum. Amcam Lorda'nın asıl bir adam sanmıştım. Elini uzatıp kalkmama yardım etti ve içki ısmarladı.
Ee, bir dakika ya, senin onu soymaya çalıştığını fark etmişti değil mi? Tabii ki yaptı. Anlamıyorum. Lordan öyle biriydi işte. Amcanda zehir gibi bir kafa vardı. Kesinlikle tanıdığım en zeki adamdı diyebilirim. Milletin aksine onun dünyaya bakış açısı çok farklıydı. Öngörüsü de öyle kuvvetliydi ki her daim insanların birkaç adım önünden giderdi. Yani alacağın birisi onu şaşırtırsa onu nasıl başardıklarını merak ederdi. Seni bekle, beklemiyordu da. Kesinlikle baş, başarısız olmama, olmama rağmen onu soymama ramak kalmıştı ve daha önce başarıya bu kadar yaklaşan olmamış. Bu durumda onun pek hoşuma gitmedi, pek hoşuma gitti. Davetini geri çevirmedin diye tahmin ediyorum değil mi? Peki bir seçeneğin yoktu değil mi? O adamı görür görmez ödüm kopmuştu. Birlikte yola koyulduk. Beni kasabadaki en pahalı ve en kalabalık tavernaya götürdü. Festival günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Oraya girmek imkansız gibi bir şeydi ancak bu adam adamın pek de umurunda değildi. E Saniyeler içerisinde içeri girip masaya oturmuştuk. Kadınlar çoktan masamızı donatmaya başlamıştı. Sanki rüyada gibiydim. Bir süre düşündükten sonra bunun tek bir açıklaması vardır dedim. O herif buranın sahibiydi. Peki o ne yaptı? Hiç de bile e, hiç de bile. Schellenberg'e ilk kez gelmişti. Her şey bir rüya gibiydi açıkçası. Hele ki yumruğu yedikten sonra sersemleyince kesin rüya bu diyordum. Asil biri olduğundan emindim ama. Davranışları olsun, giyimi, kuşamı, konuşması, yürümesi falan asil biri e, gibiydi. Sonra birayı kafasına bir dikti, bir tek nefeste bitirdi. Koluyla ağzını sildi ve en son bir geğirdi, ta öte köyden duyuldu. Adam parmağını şaklatır diye asilzadeden barbara döndü birden. İşte e, alkol insanı ne hale getiriyor.
Neden böyle bir şey yaptığını anlama, anlamak için o anı kafamda defalarca canlandırdım. Hata, tembellik veya zayıflık değildi. Görmemi, anlamamı istedi. Neyi anladın? Doğru sözü yok o adamın. Ha ha ha. Bak Racimir, amcan harika birisiydi. Silahları ustalıkla kullanırdı ve en sevdiği silahı da özgüveniydi. Ne demek şimdi bu? Ee, önünde iki silah korumanın dikildiği kapılı bir kapı düşün. Senin istediğin şey ise içeride. Ne yaparsın böyle bir durumda? İçeriye zorla girip korumalara rüşvet verip kilidi zorlayabilirsin mesela, değil mi? Ama Lord'dan kafasını dimdik tutup kapının önünde açılmasını is- istemişti. Ha- haklısın, hiç gerçekçi gelmiyor kulağa. Amcamı tanıma şansım olmadı. Annemin anlattığı hikayeler baya bir farklıydı. Korkarım benim tanıdığım ya da çetenin tanıdığı Lordan'dan bambaşka bir Lordan tanımış kendisi. Bir dakika, sürü mü dedin? Sevgili Racimir, daha bilmediğin çok şey var. Hikayemiz henüz başlamadı bile. Neyse, geç oluyor. Hadi ya, bırakma beni böyle. Pekala, biraz daha anlatayım. İçtiğimiz biralardan sonra birkaç tane daha içtik. Sonrasında daha yanlış hatırlamıyorsam biraz bal likörü içmiştik. Geçmişimiz, hayallerimiz ve çektiğimiz çileler hakkında konuşurken sarhoş kafayla saçma sapan planlar yapmaya başladık. Şakalaştığımızı zannediyordum. Ta ki ipek bir çarşafın üstünde uyanana kadar. Senin değil, değillerdi, senin değillerdi sanırım. Yanlış mıyım? Dalga mı geçiyorsun? Öyle bir kumaşa ilk kez dokunmuştum. Yanımda güzel bir kadın yatıyordu. Çırılçıplaktı. İçimden kaçmak geçti bir an ama ona kadın ama sonra kadın uyandı. Beni kesin öldürecek dedim ama yaklaşıp usulca öptü. Bir süre sonra yatağıma kahvaltı getirdi. Bıldırcınların yumurtası olduğunu da orada öğrendim hatta. Hadi ya, nasıl peki? Hepsini Lordan yaptı. Bu kadar şeyi nasıl sardı hiçbir zaman anlayamadım. Ne zaman sorsam hep güldü geçti. O kadar yıl geçtikten sonra bile. Neyse ya, fazla söze ne hacet. O gün Cellenberg'den ayrılıp onu Geride bıraktım. Hayatımdan ilk kez o zaman köyün dışına çıkmıştım ki daha da geri dönmedim zaten. Sürü de o gün doğdu işte. Üç yıl geçtikten sonra beş kişi olduk. Gerçek bir takım, hatta aileydik. Kendimize The Remenders tadı, adını verdik. Keşke ben de orada olsaydım. Harikaymış. Ben böyle böyle maceralar yaşamadım ve muhtemelen yaşayamayacağım da. Sakin ol evlat. İşler her zaman böyle eğlenceli falan değildi ama o da başka günün hikayesi olsun. Yapacak işler var. Hem saat de geç oldu. Yarın gel beni bul yine. Konuşuruz biraz. Hayal halledeceğim bir şey için teşekkürler Unigos. Ne oldu şimdi? He. Tüm komşulara günaydın. Şu an havalar biraz böyle şey oldu değil mi? Acaba sonbahar, sonbahar mı başladı? Mevsim komşuların için bazı görevler tamamladı.
Hello there.
E ne istiyorsun? Sana yemek mi lazım? Nasıl yemek vereceğim onlara? Bu durumu, durumu nasıl halledebiliriz? Ee, atamaları yönet. Ev yok. Uba cinsiyet. Gıda yok, su yok, tahta yok. Nasıl yapacağız bunu? Meslek. Ben bir ana görevleri yapmamız lazım. Şimdi eee, bizim bu şey ne oldu? Hemen onu şey yapalım. Bak bu da bitmiş değil mi? Tamam. Eee, bir saniye. Görevler neredeydi?
Günlük. Tüm komşulara günaydın mı? Komşuların için bazı görevler tamamla. Bölüm üç. Tüm komşularına günaydın. Şöhret durumunu yüksek seviyelerde tutman gerek. Gelecek nesillere aktaracağım, aktaracağım şeylerden birisi kesinlikle şöhretim. Tabii ki kısmetse aslında gidip birkaç hanımla konuşsam hiç fena olmaz. Yine tek, yine tek, yine tek ne ya? Yeteneklerimi geliştirip yeni yeni beceriler edinmek de oldukça önemli tabii. Şimdi bu ne? Elvin'in hikayesi. Onigos'un hikayesi. Görev hattının sonuna ermesine kalan yıl bir on sekiz mi? Vay be, amcam ölmüş, bir iki haftalığına hayatıma neşe katan ama- amacım burada sona erdi. Anasını satayım. Ne biçim konuşuyorsun ya? Bunu zaten hiç tanımadım. Ölümü de bu kadar koymaz diye düşünüyordum. Ama koydu be. Üzüntü de değil de böyle boşluğa düşmüş gibiyim. Neyse ki onun yakın arkadaşlarından biri olan Unigos'un tanışma fırsatım oldu. Beni bu güzelim koya yerleşmeye davet etmekle kalmayıp amcam hakkında daha fazla hikaye anlatma sözü de verdi. Karısının işlettiği tavernadan bir iki bira almamı söylemişti. Gidip alayım bari. He, bu şey değil mi? Ee, yine konuşmamız lazım onunla. Ama bu ne? Elvin'le konuşmamız lazım. Elvin. Bu ne? Komşuların için bazı görevleri tamamla. Yani bu arkadaşı da bırakacağız. O ne yapıyor bilmiyorum. Ama bizim işimiz var. Şu an sonbaharı yaşıyoruz. Değil mi? Bir dahakine kış mı olacak? Yine üç gün böyle geçecek. Zannediyorum. Ama böğürtlenler olmadı mı ya? Güzel avrat otu.